Orta Asya'nın biz bozkırlarından, İrtiş ırmağından, Altay Dağı'ndan ırmak olduk, aktık zor yollarından. Bu memleket bizim kutlu düzümüz. Kurban olduk ova, taşı, dağına, kanımızı verdik al bayrağına. Başımızı koyduk göğ toprağına. Bu memleket bizim iki gözümüz. Bir başkadır yeli, esen rüzgarı. Doğuda, batıda, güneşi, karı, cenneti saklıyor gür ormanları. Bu memleket bizim harlı közümüz. Vatanım aşkıyla coşar dolarım. Leylim yar diyerek nazım olurum. Bazen Aşık Veysel, sazım çalarım. Bu memleket bizim gönül telimiz. Avrupa, Asya'nın doğal köprüsü. Dünya alemlerin en değerlisi. Marmara Boğazı, Çanakkale'si. Bu memleket bizim nazlı yarimiz. Balkanlardan esen ezgiler bizim. Horonu, halayı, zeybekler bizim. Bozkır'ın aşığı, türküler bizim. Bu memleket bizim renkli yüzümüz. Başını eğdiğin görmesin gözüm. Dalgalan bayrağım, şehitte sözüm. Canımı veririm, kutsalım, özüm. Bu memleket bizim ar namusumuz.